AFAD'dan Batı Karadeniz'deki sele ilişkin yapılan açıklamada Kastamonu'da 60, Sinop'ta 9 ve Bartın'da 1 kişinin hayatını kaybettiği, 8 kişinin tedavilerine hastanelerde devam edildiği belirtildi. AFAD'dan yapılan açıklamada Sinop ve Kastamonu'da kayıp ihbarı sayısı 47'dir denildi. Öte yandan felaket sonrası başlatılan soruşturma kapsamında Kastamonu'daki yıkılan bir binanın müteahhidi ile ilgili gözaltı kararı verildi. İnebolu Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan yazılı açıklamada yapılacak teknik inceleme ve bilirkişi raporları doğrultusunda gereğine tevessül edilecek olup yıkılan bir binanın müteahhiti hakkında gözaltı kararı verilmiştir. Ayrıca ölen vatandaşlarımızın kimlik tespit çalışmalarıyla ölü muayene ve otopsi işlemleri de devam etmektedir denildi. Ayrıca sel felaketinin yaşandığı Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde yıkılan köprünün yerine seyyar köprü kuruldu. Bölgeye tırlarla getirilen seyyar köprü tankın üzerinden Ezine Çayı'na yerleştirildi. DİSİ personeli de köprü kurulumu sırasında askeri personele eşlik etti. Yatay kaydırmalı zırhlı araç aşırma köprüsü olarak bilinen köprü, 26 metre uzunluğunda, 4 metre genişliğinde ve 10.500 kilogram ağırlığında. Ezine Çayı'nda ulaşımı sağlayacak köprünün yük taşıma kapasitesi de 70 ton.